Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte patik süslemesi yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videomda ise bu patiğimizin çalışmasını yapmıştık. Bu videomda ise patiğimizi süsleyeceğiz arkadaşlar. Videomuzun uzamaması adına diğer videomda yapılışını yaptım. Bugün sizler ile birlikte süslemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde boncuklarım var. Gümüş renginde. Kırmızıya ben şöyle biraz büyük boncuk süslemesi yaptım arkadaşlar. Kırmızıya gayet güzel uyumlu oldu. Bu patiğimize ise şöyle küçük gümüş renginde boncuklar kullandım arkadaşlar. Şöyle de bir gül yaptım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Hemen boncuklarımı küçük kavanozumdan boşalttım. Şuraya koyalım. İlk önce gül çalışmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen üç numara bir nokta yetmiş milim tığım var. Dikiş ipliğimle dikiş iğnem var arkadaşlar. Dikiş ipliğimle de dikeceğim. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincirimi çektim. Küçük bir halka oluşturuyorum. Halkamın içerisine bir zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Fıstık yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Beşli fıstık yaptım. Kapattım. Pardon arkadaşlar, zincirimi çekecektim, unuttum. Şöyle dört, beş, altı zincir çekelim. Tığın başına doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstığımı yaptım. Kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı da çekebilirsiniz. Halkamın içerisine şu şekilde yaptım. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Fıstık yapıyorum arkadaşlar.
üç, dört. Buraya dörtlü fıstık yapmak istiyorum. Çünkü ipim yetmeyebilir. Şöyle bir ipim vardı. Ee, değerlendirmek adına hem değerlendirmiş oluyoruz artan iplerimizi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Dibine battım. Bu şekilde e, dört tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dört tane fıstığımı yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fıstıklarımı yaptım. Son olarak altı zincirimi çekip dibine batıyorum. Ve bir kere de geçirdim. bir, iki zincirimi çekiyorum ve kesiyorum. Gizliyorum ipimi. Evet arkadaşlar, gülümüz bu şekilde oldu. İpimiz tamı tamına yetti. Gayet de şık, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen e, patiğimi alıp süslemesine geçiyoruz. Patiğimi şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. E, dördüncü trabzanın hizasına şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde hemen dikme işlemine geçiyorum. Gülümüzün arkasından beyaz ipimizi belli etmeyecek şekilde ortaladım gülümü. Bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Buraya bu şekilde gülümüzü sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde dikelim. Ben gülümü dikip döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gülümü diktim. Sağlam olması adına bir kere daha aynı şekilde dolandım arkadaşlar. Şimdi ipimi kopartmıyorum. Ortasından geçirdim. E, belli olmayacak şekilde e, bu patiğimiz beyaz olduğu için beyaz iple diktim. Bu patiğimizi de kırmızı iple belli olmayacak şekilde diktim arkadaşlar. Bakın hiç belli değil. E, isterseniz kremde, pembe ile de dikebilirsiniz ama belli etmeden dikerseniz daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bakın şu şekilde boncuklarım var.
Küçük boncuklarım var arkadaşlar. Gümüş renginde. Sizler istediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Ortaya bir tane bu şekilde geçirdim arkadaşlar. Şöyle üç tane boncuk dikeceğim arkadaşlar. Buna üç tane diktim. Bu şekilde üç tane boncuk yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gülümü diktim. Ee, dikerken de şurası biraz elime iğne battı. Ee, kanadı, şurası leke oldu. Onu ıslak mendille silerim. Çıkar inşallah. Küçük bir kazalar olabiliyor arkadaşlar. Dikkat edin, elinize iğneyi batırmayın. Şimdi kenar süslememize geçiyoruz arkadaşlar. Ee, şurayı ilk başı iki, üç, burayı da üç, dörtlü yapıyoruz. O şekilde yapalım. Bismillah, başlayalım. Buradan iğnemi geçirdim. Şöyle hemen boncuğumu geçiriyorum. Evet arkadaşlar, ipimiz iki katlı. Ee, normal dikiş ipliği kullanıyorum dikerken. Evet arkadaşlar, şöyle geçirdim. Şu şekilde süslemelerimizi yapıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Şöyle hemen şu aralardan diğer tarafa hem boncuğumu buraya dikiyorum hem de diğer tarafa geçiş sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle boncuğumuzu iki tanesini diktim. Diğer sıramızı da birlikte yapalım arkadaşlar. Buraya da bu şekilde şöyle tutuyorum patiğimi. İkinci boncuğumu dikiyorum arkadaşlar. Benim gibi boncuk işini seven var mı arkadaşlar? Ben boncuk işi ile uğraşmasını seviyorum. Sizler de benim gibi seviyor musunuz? Sevenler yorum kısmına yazabilir mi arkadaşlar?
Bu şekilde dikiyoruz. Buradan battım ve diğer sıramıza bu şekilde geçiş sağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın üç tanemi diktim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramızda aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde süsleme, süslemelerimizi yapıyoruz. Ben burayı, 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 buraları yapıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın süslemelerini yaptım. Şekil oldu. Şimdi kenar şuraları yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan her pipirin arasına battığımız yere şuradan iğnemizi geçiriyoruz. Boncuğumu takmıştım. Her araya tekrar buraya batıyoruz. Öbür pipirin battığımız yerden çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, ben etrafını dolanıp döneceğim. Evet arkadaşlar, kenar süslemelerimi yaptım. Şuraya da boncuklarımı diktim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi yeşil kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Önceden yaptım, hazırladım ben. Şimdi şu şekilde iğnemi taktım, hazır. Şöyle istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu şekilde geçirdim ve tekrar şöyle yaptım. Geçirdim arkadaşlar. Şöyle tekrar bu şekilde geçirdim.
Ve diğer tarafa. Evet arkadaşlar, süslemelerimi yaptım, yapraklarımı ve şöyle dibine batıp karşı araya tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Ben yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süslemelerim bitti. Bakın patiklerim şu şekilde oldu. Şöyle kenarına da yaptım arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın patiklerim çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirsiniz ve beğenip yaparsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarımda görüş, videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, linklerini açıklama kısmının açıklama kısmına kısmında paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, patiklerimiz bu şekil. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.